Yıllar yılları kovaladı durmadım ben hergün çabaladım. Hani Allah severdi inananı Dualar sonunda bir kapı araladı. Yıllar yılları kovaladı durmadım ben hergün çabaladım. Hani Allah severdi inananı Dualar sonunda bir kapı araladı. Dur, durgundum hep sustum doğdum o günden beri. Dik durdum eğmediler arkamdaydı annem benim. Kırgındım peşimden dert geldi salmadı beni. Kurtuldum piçlerden büyüktü içimdeki nefret gibi. Düştüm en dibe çık çıkmaktı hedefim gökyüzüne ya. Küstüm kendime ama süzüldüm uzaya. Yürüdüm kardeşimle bak uymadım kurala. Bence kalmalısın rahat göz kırptım krala. Süzüldüm uzaya. Yürüdüm kardeşimle bak uymadım kurala. Bence kalmalısın rahat göz kırptım krala. Üstüm Puma Nike forma Milan. Gel benden iste vermem inan. Gözler kısıldı gece zindan. Yaptım full atak sanki Zidane. Kaçtım büsbütün korktum andan. Döndür şutu tak bak Griezmann. Yaptım ta ta tak işler sağlam. Tekrar fişi tak sustu kaltak. Uuu zaten yoktu taktik. Tak tak ortamım didaktik. Çu çu izledim güzel filmdi. Dostum hepsi de özenti. Ya çoğundan özeldim. Tatlım sen de çok güzelsin. Bense deli bir serseriyim. Uzak dur bak küsersin. Yıllar yılları kovaladı durmadım ben hergün çabaladım. Hani Allah severdi inananı Dualar sonunda bir kapı araladı. Yıllar yılları kovaladı durmadım ben hergün çabaladım. Hani Allah severdi inananı Dualar sonunda bir kapı araladı.